Hepiniz... Ay dur. Ekran çok yakın. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere oda vlog çekiyorum. İnşallah olacak. beş dakikamız var. Hızlı olalım. Ee, şunu şimdiden söyleyeyim. Hastayım. Sesim kötü çıkabilir o yüzden. Ee, şimdi odamın zaten çoğunluğunu gösterdim şu anda istemsizce ama olsun. Hızlıca o tarafa gitmek istiyorum çünkü orada bir şey var. O şeyi ünlü yapacağım. Neyse, burada kapım var. Buradan odaya giriyoruz. Ondan sonra giriyoruz işte buradan. Direkt şurada bizi çalışma masamla bir tane sandalye karşılıyor. Burada da sandalye var. Burada da çantam var. Okula gitmedim bugün hasta olduğumdan dolayı. Bu alt bölümde de bir şeyler var işte böyle. Ondan sonra burada bir <coughs> Ay. Burada bir tane cam var arkadaşlar. Yani her insanın evinde vardır. Bu arada ilk hızlıca geçeceğim. Çünkü hızlıca geçeyim ki sonradan hani zamanım kalırsa tekrardan göstereceğim. Burası böyle. Burası da biraz dağınık, üstü toparlayacağım burayı. Burası da bayağı dağınık ama daha yeni yerleştiğimiz için çok toparlayamadım. Burada kitaplar falan var. Bunlar da biraz çarpılmış. <laughs> O yüzden onlara çok bakmayalım. Burada da resim çantam var. Bu süpürgeyi koyacak bir yer bulamadığımız için şu anlık benim odamda duruyor. Heh, ünlü yapacağım şey dediğim bu. Bunlar değil. Bu. Örümcek. Ben normalde korkarım ama ilk defa korkmadım. Aslında şurada duruyordu. Bu arada bu videoya edit yapar mıyım bilmiyorum. Editsiz de atabilirim belki. Ee, şimdi burada yine bir tane sandalye var. Bu bir masa. Bu çanta. İçinde raporum falan var. Hastaneye gittim bugün. Fon kartonu var. Kılıf. Defter. Masa. Ee, sonra burada yatağım var. Şurada yüzümü göstermeden heh, gözükmüyor zaten. Bir saniye. Burada dolabım var. Böyle. İşte. Dur, önceki videoda ben bir şey yapmıştım. Önceki vlogda.
Neyse. <coughs> Ay kusura bakmayın. Dediğim gibi hastayım, o yüzden böyle oluyor. Burada bunu ben de bilmiyorum. Herhalde burada priz varmış. Düşünsenize elime sokuyorum bir anda zız diye çarpılıyorum. Neyse. Tekrar o zaman odanın bir üstünden geçelim. Kapı. <laughs> Kapıdan girdiğimizde hemen bir tane çalışma masası. Çalışma masasının üstünde iki tane toka. Bir tane şarj aleti. Burada çanta. Burada bir tane daha sandalye. Burada bunlar. Ha. Yusuf bu videoyu izleyecek. İsmin geçiyor bak. <laughs> Ee, yani Yusuf benim sınıftan arkadaşım bu arada, haberiniz olsun. Ben onu bundan yapacaktım. İplerim çöpe atıldığı için yapamamıştım. Bu yani sana yapacağım şey, haberin olsun, onu demek istedim. İp aldığımda yapacağım. Arkadaşım izleyecek bu videoyu. Sonra burada bir tane cam var dediğim gibi. Burada malzemeler falan. Burada da bunlar var. Neyse o zaman arkadaşlar. Videonun süresi bitiyor zaten. Bu vlog da biraz kısa oldu ama olsun. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yanında da buz gibi ayran. Lambur lumbur, tarhana bulgur. İndiriyorum mideye. Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. <laughs>